Evet, şimdi Instagram efektlerini dinleyeceğiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram komik ya da işte efektlerini deneyeceğiz ve siz de göreceksiniz. Çok heyecanlıyım. Arka planı da çok güzel. Hadi geçelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasıl helyum sesi? <laughs>
Evet, şimdi de sesim dev oldu. Dev sesim oldu. Bundan sonra dev sesim var. Şaka yaptım tabii ki de. <laughs> Dev dev dev.
Evet, şimdi anonsçu oldum. Şimdi belediyeden bütün halka söylüyorum. Saat beşte meydan... <laughs> Hayır, şimdi benden YouTube'a gelsin.
Evet. <laughs> Çok komik oldu. Bu dikey olanı. <laughs> Seçiyorum geldi önüme ama. <laughs>